Hasat başladı. Verim olarak bayağı güzel verim. Kalite %80-85 bandında, geçtiğimiz 2 yıla nazaran bu sene daha kaliteli ürün, yağışların biraz bu sene bol olması itibarıyla ürün kalitesi daha yüksek. Yaklaşık olarak yine bir 22-25 bin band arasında rekolte yakalamış oluruz. Fiyat olarak da ağırlıkta geçen sene 80 liraya falan çıkmıştı. Bu sene tahmini fiyat aralığımız 125-130 lira arasında. Tomarza kabak çekirdeğinin taliplisi çoğalmaya başladı. Bundan dolayı da 6-7 tane ülke ihracatımız şu anda başlamak üzere onlarda. Dediğim gibi bu ülkelerde Suudi Arabistan, Fas, Mısır, Tunus, Azerbaycan'da tabii kardeş ülke, orada da bayağı talep var. Biz orayı zaten ihracat olarak saymıyoruz, kendi ülkemiz olarak sayıyoruz. Dediğim gibi inşallah daha ilerleyen zamanlarda bunu daha fazla ülkelere göndermeye çalışacağız.
120 dekar yerimiz var. Kabak çekirdeği ektik. Ortalama 3 tona yakın çekirdeğimiz çıktı. Biz hasadını yaptık, bitirdik. Bu sene güzel. Çekirdek de güzel, dolgunluğu da iyi. Rekoltemiz güzel. Deneyip görmek lazım. Aslında iyi olur ihracat. Çiftçiler açısından daha güzel olur. Deneyip görmek lazım. İhracat olması daha iyi olur.
5-10 ton neyse çekirdeğimiz evimizde bekliyor. Ha bu ihracat konusunda da eğer olursa bizim için çok çok iyi olur.